Merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir Super Bear Adventure videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bugün bizim mesela bilinmeyen gizemler ve 5 oyun hatası gibi biliyorsunuz ki videolarımız var. Biz de onlardan birkaç tane onları birleştirdik. Hem bilmedikleriniz olacak hem hatalar olacak. Şimdi ise yavaştan başlayalım. Şimdi ilk olarak çöle gideceğiz. Şöyle.
Şöyle doğru ilerleyelim.
Arkadaşlar şimdi yapacağımız hata şuna çok benziyor. Bizim ilk 5 oyun hatası videolarımızın bir tanesine vardı. Böyle biliyorsunuz ki çölde mavi bir araba gibi bir şey var şu şey köyünde, şu gölde. O gölün oradaki arabanın altına bu arabayı sıkıştırdığımız zaman oyunda hata oluyordu ve oyundan aşağı düşüyorduk. Bu seferse bunun diğer bir versiyonu var. Hatta onun evli versiyonu vardı falan filan.
Gösterdik evli versiyonunu eski videolarımızda.
Aynen. Şimdi ise diğerini göstereceğiz. Diğeri ise arkadaşlar burada. Burada gördüğünüz gibi küçük bir delik var.
Yan durmak gerekiyor biraz.
Hayır yok, yana gerek yok.
Yani gerek yok mu?
Bir dakika dur. Olmadı olmadı. Şu düzgünce gider misin? Hadi lütfen bizi o kadar uzun bir süre uğraştırma. Hah.
Ha.
Başardık ama ben seviyeye yeniden başlayacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orada sıkıştığımız zaman yerin altına geçiyoruz. Açıkçası yani yine aynen.
Saklambaçta kullanacak bir şey.
Bir dakika şimdi deneyeceğim. Az önce tam yapamadım da.
Oraya gidebilirsin, o yerin altına.
Aynen yerin altındaki o platforma gitmeyi deneyeceğim. Az önce zaten yapacağımızı düşünmeyerek yaptım.
Bu hata bayağıdır olan bir hata mı acaba?
Muhtemelen bayağıdır vardır bu. Çünkü bu delik yeni falan eklenmedi yani.
Bu sefer o... Ah, olmadı.
Olmadı. Tekrar. Arkadaşlar tekrardan buradayız. Ve aha başardık.
Oldu.
Bu arada video dışında hiç denemedik. Gördüğünüz gibi buraya çıkabiliyoruz. Burada düşünsenize bir şey dönüşseniz kimse...
Buradan şey atlasana.
Heh.
Boss.
Çıktım. Bu arada en ufak bir zıplamamda direkt tepeye çıkacak. Gördüğünüz gibi burası zaten...
Buradan boss'a atlamayı denesene.
Yok yok hiçbir şey olmazdı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk hatamız bu şekildeydi. Bu bir hataydı açıkçası. Dediğim gibi arada sırada gizemler de olacak. Biz ise şimdi ikinci şeyimiz için Ayıköy'üne geri dönüyoruz.
Hızlıca köyüne dönelim.
Şimdi gitmemiz gereken yer Koca Ev arkadaşlar. Koca evde zaten garip grup her şey var. Ne bileyim gizemli yaratıktan süpürgeyle duvardan dışarı çıkmaya kadar. Zaten o süpürgeyle duvardan dışarı çıkmayı yapmayı deneyeceğiz de. İlk olarak şunu denemek istiyorum. Yukarıya çıkacağız, tamam mı? Ayna. Aynanın olduğu yere.
Aynada zaten arkada böyle söylemiştim. Aslında bir oda var. O bizim klonumuzu çağırıyor gibi bir şey demiştim.
Mesela orada şey yok, kurabiye yok.
Yok.
Başka bir oda olduğu için.
Mesela biz modla eğer ki o aynanın içine girerseniz şey oluyor. Arkada gizli bir oda olduğunu keşfedebilirsiniz. Şimdi biz aynaya gidiyoruz tekrardan.
Sanki normal bir aynaymış gibi gözükse de başka bir oda.
Aynen. Üstüne basılamayan bir oda. Neyse. Şimdi ise bizim olayımız yine aynayla. Bakın arkadaşlar. Takılı kaldı orada bir. Bakın. Eğer ki duvara yaslanıp böyle yaparsanız bakın. Tekrardan gösteriyorum. Kafamıza bakın. Bir dakika dur. Az önce yaptığımı yapmaya çalışıyorum. Az önce oldu da. Takılı kalma şu muslukta. Gördünüz değil mi? Kafamız ters kalıyor. Bakın yine oluyor. Burayı belki yavaşlatırız. Bakın kafamız ters dönüyor orada.
Kafam birbirlerine vurmuyorlar mı?
Ters bir şekilde arkasına bakıyor. Hı, gördüğünüz gibi. Hatta dur. Fotoğraf modunu alacağım. Olmadı. Uygun zamanda alamadım. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kafamız duvarın içine giriyor. Buradan da ayna yansımasıyla bir bug oluşuyor. Ve gördüğünüz gibi kafamız buraya çıkıyor. Ve direkt kafamız ters bakın.
O bizim kafamız değil.
I'm Bear yazısına bakın.
Bu bizim kafamız değil. Aynadaki görüntü.
Muhtemelen. Gördüğünüz gibi I'm Bear yazısı da ters dönmüş. Bu da zaten o ayna şeyini kanıtlıyor. Neyse arkadaşlar, bu da hatalarımızdan bir tanesiydi.
Ve üçüncü hatamıza geçelim.
Şimdi ise şunu bir denemeye çalışacağım. Tabii yapabilirsek göstereceğim. Şu süpürgenin bizi oyun dışına çıkartma hatasını deneyeceğim. Hayır ya. Hadi şuraya dön. Aha. Belki olur ama nereye dönüyorsun? Süpürge. Heh. Süpürge. Biz biraz süpürgeyle deneyelim. Olmadı bırakırız. Arkadaşlar çıkmayı başardım. Açıkçası süpürge hatası beklediğimden kolaymış da biz yanlış yerde çıktık ya galiba. Şöyle bir deniyorum ama. Hayır ya.
İçeri girdik.
Neyse biz tekrar deneyelim uygun yerde.
Doğru yerden ama bu sefer.
Uygun yerde, aynen uygun yerden deneyeceğim. Arkadaşlar çıkmayı başardık. Açıkçası beklediğimden daha kolay. Eskiden daha zordu diye hatırlıyorum ben.
Ha.
<laughs> Sen hatırlamıyorsun bile. Şimdi arkadaşlar bakın şuradan şuraya tutunacağız. Heh, gördüğünüz gibi tutunduk. Buradan yukarı çıkacağız.
Buraya nereye?
Burası açıkçası şey. Şurada bakın boss'un olduğu yer zaten bura. Oranın duvar kenarından tırmanıyoruz biz. Belki burayı hızlandırırız diyeceğim de bilmiyorum. Duruma göre. Uçuyoruz diyorsun da hızlandırırız dedim ama hızlandırmadım. Bir dakika boşa basmayacağım yani boş. Tırmanalım.
Nereye gidiyoruz şu anda?
Şu an yukarı çıkıyoruz üst kata. Oyun dışından. Uygun yerden çıktığımıza mutluyum bu arada. Normalde 1000 defa denesem 0 defa çıkarım. O yüzden çok mutluyum.
Bir yerden sonra ama o içine girmeyeceğiz mi?
Ha bu arada arkadaşlar size de şunu söyleyeyim. Mesela ben Super Bear Adventure bug'larıyla falan bayağı ilgilenen biriyim. Böyle çoğu bug'ı yani gördüm, denedim falan filan. Son durumda gördüğünüz gibi bu şekilde ya bayağı bir bug biliyorum diyecektim.
Kovan mı ora? Bak.
Hı? Kolon şuralarda.
Ağaca deniyor.
Şimdi buradan uygun bir yolu bulmam lazım. Hatırlamıyorum tam da. Neyse bir bulayım. Arkadaşlar şimdi riske atıyorum. Ya biraz bir
Zor bir şey.
aynen riskli bir şey. Hele hele duvar kenarından şöyle düşmenin ne kadar korkunç olacağını biliyorum. Bu arada çift zıplasam şuraya çıkar mıyım? Çıkmıyoruz.
Göbekleme yaparsan çıkarız.
Aha tuttum. Hadi. Şimdi burada da ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu yoldan da biraz ilerleyeceğiz. Açıkçası ben burada iki şey göstereceğim. Bir tanesi gidilemeyen yer gibi olacak. Yani bu üç serinin karışımı gibi bir şey arkadaşlar.
Gizemli yerler. Hata.
Yok şey bilinmeyen şeyler. Bu arada görüyorsunuz değil mi şunu? Hayır, dışarıda başlattı. Bakın şu ilerideki bilim insanının olması gereken yeri görüyorsunuz değil mi? Sadece iki tane el mi o kulak mı ne öyle bir şey var.
Harbi o ne?
Ben de bilmiyorum.
Böcekler bizi görmez değil mi?
Görmez görmez. Duvar dışından yürüyoruz zaten. Baksana ben bile duvarın içine geri giremiyorum. 6 dakikadır buradayız.
Sanki
Ama zaten kestik. Açıkçası belki bunu iki bölüm ayırır mıyız? Ya bilmiyorum. Bazen iki bölüm kötü oluyor.
çok uzun sürerse yarım saat falan.
Şimdi buralarda da tam yolu hatırlamıyorum. Biraz bir bakacağım. Öyle geleceğim. Arkadaşlar biraz düşündüm, hatırladım. Şimdi yine ilerleyeceğiz. Dolabın oradan zıplayacağız. Bu arada şu an riskli yapıyorum. Çünkü bir hata yapsam sinirleneceğim. Çünkü bu kadar ilerledikten sonra. Bu arada ilk denemem, onu da söyleyeyim. Yani sizlerle birlikte ilk deneyişim. Hadi bakalım lütfen. Başarabiliriz. Dolabın sonuna kadar geliyoruz.
Bura nere? Fare deliği mi?
Ha, tuttu.
Yaptık.
Tuttuk. Tamam, çok güzel.
Bu yatağın altı değil mi?
Buradan sonra muhtemelen başarabilirim. Ya öyle düşünüyorum.
Burası yatağın altı değil mi? Yatağın altı mı bura?
Öyle bir yer herhalde. Arkadaşlar burada da nereye atlayacağımı tam hatırlamıyorum. Tekte yapmak istediğim için biraz daha düşüneceğim. Arkadaşlar şimdi tekrardan deneyeceğim. Tırsıyorum. Tabii ki.
Şurası olması lazım. Aha.
Hayır.
Tutun. Tuttu. Arkadaşlar başardık. Gördüğünüz gibi burada bilim insanımız da var açıkçası. Şöyle bir fotoğraf da alınır ha. Aslında.
Gözlüğü niye yok?
Oyun niye bozuldu?
<laughs>
Kasıyor oyun. Arkadaşlar oyun dışında... Oyun kendine gel. Ben oyunun dışında olmam lazım. Beni oyunun içinde varsayıyor şu an.